Merhabalar. Daha önceki videoda şeyden bahsetmiştik. Yani ilmin bizi kurtarmadığından bahsettik ama bugün çok farklı bir şeyden bahsedeceğim. Biraz ilimden bahsedeceğim. İlmin ne kadar gerekli bir şey olduğundan bahsedeceğim. Bunun önemini arz etmeye çalışacağım. Çünkü şöyle bunu söylemek zorundayım. Bunu söylediğimde de bana şunu diyebilirsiniz. Yani bir önceki videoda söylediğin şeylerle şimdiki şeyler birbiriyle çelişiyor. Tezat var demeyin. Alakası yok. Daha önce şunu anlatmaya çalıştım. Sizi bildikleriniz, sadece bildikleriniz, altını çizerek söylüyorum. Sadece bildikleriniz kurtarmayacak. İrfan gerekiyor. Yani biraz gönül ehli olmanız gerekiyor. Yani şeye biraz Kur'an-ı Kerim'e biraz da gönül nazarıyla bakmanız gerekiyor. Yani hadis-i şeriflere, Peygamber Efendimizin hayatına, ehli sünnet vel cemaat akidesini anlayabilmek için Ehl-i Beyt-i Âli Aba'nın muhabbeti gerekli. Bunu defalarca hatırlatacağım ben size. Allah'ın izniyle inşallah. Tabii videolarımız Allah nasip ederse devam ederse. Şimdi başımdan geçen bir dramatik bir hadiseyi anlatacağım. 90'lı yılların sonlarına doğru, gençlik tabii o zamanlar, İstanbul'da yaşadığım dönemlerde iki arkadaş bir mekana gittik, eğlence mekanına gittik. Zannedersem Kumkapı taraflarında, Yeni Kapı taraflarında, oralarda bir yerlerde bir eğlence mekanı. Allah affetsin, tabii gençtik o zamanlar. Hızlı yaşıyorduk biraz böyle, hani ekonomimiz el verdiği sürece. Yani oraya eğlenmeye gittik iki arkadaş. Mekandan çıktıktan sonra ben arkadaş hesabı ödemek için, arkadaş kaldı biraz. İşte yani söyleme sayıp hatunlar vardı <laughs> yanımızda. Onları falan uğurladık. Onları ben gönderdik falan. Bir taksi çağırdık, bindirdik, gittiler. İşte ben kendim biraz böyle açılmak istedim. Biraz hava almak istedim. Bir sigara yaktım böyle. Gezerken gezerken kendimi böyle bir çıkmaz bir sokakta buldum. Orada <laughs> belamı buldum. O dönemlerde şey vardı. Hizbullah böyle çok yoğun bir şekilde eylemleri vardı Hizbullah'ın. Öyleydi. Böyle domuz bağıyla adam öldürüyorlardı yani. Tabii mezhep bilmem ne falan filan böyle hani marjinal yaşantı falan bilmem ne onlar için geçerli sebepti yani. Neyse uzatmayayım. Ben dedim ki belki de hani tabii görünce irktim yani. Şimdi tek başımayım. Adamların ellerinde sopalar, zincirler, mincirler falan böyle dikenli sopalar bile böyle falan az buz da değil. Görüntüleri de falan bayağı bir korkunç, heybetli yani adamlar. Ellerini yüzlerini kapatmışlar böyle.
Hizbullahçı oldukları belli. Onları zaten o yıllarda nerede görseniz tanırsınız. Allah da onlarla karşılaştırmasın sizi. Dedim ki herhalde bunlar beni dedim görmezden gelirler. Bana yaklaştılar, yaklaştılar, yaklaştılar. Adamlar beni şey yapacaklar. Bana zarar verecekler belli. Çok geçerli sebepleri var. Yanıma kadar yaklaştılar. Üzerimdeki sweatshirt'te ben onun farkında bile değilim. God bless America yazıyor. <laughs> O kadar çok şey bir durumdayım ki mağdur bir durumdayım. Hizbullahçıların eline düşmüşüm. God bless America yazan tişört var. Sweatshirt var üzerinde kapşonlu mapşonlu falan böyle. Gayet böyle şey modern gözüküyorsun falan. Tabii o zamanlar kazancımız da iyiydi. Üzerimize bir bakıyorduk, şey yapıyorduk falan. Şimdiki gibi böyle sakallı falan da değiliz yani. Böyle bir Müslüman görüntüsü yok. Yani tüysüz bir oğlanız yani. Hani saçımızı başımızı taramışız falan böyle janti giyinmişiz. Belli ki bizi o tikilerden falan zannetti. Bizi cezalandıracak. Amerikan uşağı diye böyle. Bir de işin enteresan tarafı boynumda kocaman bir Zülfikar kolye var. Yani ben Sünniyim. Alevi olmam da onlar için çok onların iştahını kabartıyor. Velhasıl kelam yani o desem ki anlatsam yani o Zülfikar kolyede yani o zamanlar işte görüştüğüm bir hatun vardı, çıktığım bir kız vardı. Aleviydi kendisi. İşte aptal gibi işte ona kendimizi böyle şirin göstermek için boynumuza o şeyi taktık. Yani işte öyle. Ben anlatamıyorum derdimi. Çünkü adamlar beni belli ki dövecekler yani. Hani diyorum ki Allah'ım sadece dövsünler. <laughs> Başka bir şey yapmasınlar. Yani hani ölsek orada şehit de olmayacağız yani. Pisi pisine öleceğiz. Çünkü niye? Allah için gitmedik oraya. Kendi nefsimiz için gitmişiz. Ama dua ediyorum. Allah'ım diyorum affet ya Rabbi beni diyorum. Allah'ım diyorum beni bunlardan kurtar, söz veriyorum diyorum. Bir daha içkili mekanlara, kendim hiç içmiyorum ama içkili mekanlara gidiyorum. İşin enteresan tarafı. Bir daha o içkili mekanlara gitmeyeceğim. Karı kız yok bundan sonra. Tövbe ya Rabbi. Allah'ım affet ya Rabbi. Ne olur Allah'ım beni bunlardan kurtar derken tam o sırada arkadaşım yetişti. Geldi. Arkadaşım da işin enteresan tarafı Hataylı. Kendisi Türk ama yani yaşadığı yerde Hatay, Araplarla da çok böyle haşır neşir olduğu için Arapçayı ana dili gibi biliyor. Anlatmaya çalıştı, dedi ki bak böyle böyle biz kendi halimizde işte camiden <laughs> çıktık geldik. <laughs> Namazdan çıktık geldik. Yani biz de Müslümanız elhamdülillah falan filan. Halbuki camiden çıkmadık tövbe yarabbim. İşte dedi ki sordu eleman orada işte dedi, ya dedi burada dedi niye dedi işte Amerika'yı kutsayan yazı yazıyor falan. Ya işte biz dedi işte iki sokak ötede İşte birkaç Amerikan uşağını dövdük. Yani onların üzerindeki sweatshirt arkadaş ganimet olarak oldu. Ya kolye, ya işte kolyeyi de aldı falan filan böyle. Yani bir şekilde inanmadı adam ama böyle bir sakallarını okşadı, dedi, baktı. La dedi, yallah dedi yani gözüm görmesin sizi falan. Yani biz kurtulduk. Yani tamam inanmadı. Bizim hani o çocuğun anlattığına inanmadı ama o çocuğun Arapça bilmesi, hani onların dilini bilmesi muhatap olarak alıyordu. Gerçi onların içinde Türk de var da hani bize Arap olanları denk geldi herhalde. Neyse. Ya orada derdimizi anlatamamak benim şeyim olacaktı yani. Sorunum olacaktı. Yani Allah ömür verdi, yaşadık. Öyle bir kurtardı bizi Allahu Teala. Ya olmasaydı, o arkadaş olmasaydı, o arkadaş anlatamasaydı derdimizi. Yani benim dil bilmiyorum, Arapça bilmiyorum. Ya bilmek gerekiyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri oku. Bilmezsek bizi bilmediğimiz yerden vururlar. Cahilliğimizden vuruyorlar zaten. Geçenlerde benim şeyhim, Allah ondan razı olsun. Allah'ımıza bin kere şükürler olsun. Biz bu aradığımızı bulmuşuz yani. Kendi kafamıza göre şeyh bulmuşuz. Kendi kafamıza göre yani Allahu Teala gönlümüze göre bir şeyh vermiş bize. Mürşit vermiş. Kıymetini biliyoruz. Buradan hürmetler olsun, saygılar olsun kendisine. Bir video göndermiş. Demiş ki böyle videoda bir İslam alimi, yani bir hoca şöyle anlatıyor. Hanefi fıkhına göre anne sütünden peynir ve yoğurt yapılabilir ve bu yoğurdu yaptığında bu yoğurdu ve peynir bir başkası yediğinde bu caizdir diyor. Hani Şafii fıkhına göre hayır caiz değildir diyor. Onun sebebi de işte şimdi hani şöyle bir şey var ya, aynı anne memesinden emen çocuklar süt kardeşi oluyor, onlara nikah düşmüyor. Aynı onun gibi o peyniri yiyen de yoğurdu yiyen de nikah düşmüyor falan. Yani bu bakış açısı bu. Bu konuşuluyor yani. Mevzu bu. Ben video izlediğimde sinirlendim gayri ihtiyari olarak. Ya dedim iyi ki ben mezhepsizim kardeşim. Bana mezhepsizim diye benim herhangi bir mezhebim yok diye beni eleştiriyorlar. Kardeşim ben mezhepler tarihini, dinler tarihini yaladım, yuttum. Tamam mı? Sizin gittiğiniz yollardan ben geri geliyordum. O yüzden ben mezhepsizim diyorum. Herhangi bir mezhebe ben şu anda sizin gibi bağlı olduğunuz gibi herhangi bir saçma sapan bir mezhebe ben bağlı olmuş olsam ben de, gerçek Müslüman olmuş olmam, biliyor musunuz? Bugün dünyada savaşların %90'ı İslam ülkelerine yapılan savaşların, zulmün sebebi, tek sebebi mezhep savaşları. Anlatabiliyor muyum? İstanbul neden düştü? Rumlardan. Rumlardan düşmesinin sebebi, yani Hristiyan aleminden düşmesinin sebebi mezhep kavgasıydı. Anlatabiliyor muyum? Yani onlar dediler ki biz dediler, Protestanlar dediler ki biz dediler İstanbul'da Konstantinopol'de Ortodokslar diyeceğim. Pardon, Protestanlar dediğime bakmayın, kafam da karıştı benim. Ortodokslar ne dediler? Biz dediler Konstantinopol'de Katolik külahı göreceğimize Osmanlı sarığı görürüz. Görmeyi yeğleriz dedi. Ve İstanbul'u biz böyle kazandık arkadaşlar. Yani onların mezhep savaşlarından, onlar güçsüzdüler, cahildiler. Biz onların cahilliklerinden vurduk. Fatih Sultan Mehmet Han bağıra bağıra aldı. Tamam, kolay olmadı ama ya biz de şu anda aynı durumdayız yani. Bizi mezheplerden vuruyorlar. Ya anne sütünden peynir yapılır mı? Yoğurt yapılır mı? Bunu konuşuyoruz biz. Ya bunu cahiller konuşmuyor. Alimler konuşuyor bunu. İslam alimleri konuşuyor. Hocalar konuşuyor. Ya bunu cahillik nerede burada? Cahillik nerede? Burada cahillik buna sessiz kalmakta, buna maruz kalmakta. Ya senin inandığın dine bugün bildiğin ağzına sakız yapmışlar, çiğniyorlar. Ayakları altına sermişler ya. Bunlar konuşuluyor. Adamın bir tanesi şey anlatıyor. Ehl-i sünnet vel cemaat hocalarından bir tanesi. Abdestin olması için taharetten bahsediyor. Taharetin olması için diyor, çok affedersiniz avret mahallinizi diyor böyle diyor. Bu böyle bardağı sürttüğünüzde böyle nasıl ses geliyor, aynı öyle ses gelecek diyor. Bunları anlatıyor. Ya bir Allah'ın kulu da ne diyor bunlar demiyor. Bir devlet yetkilisi neden bunlardan bahsediyorsunuz demiyor. Demezler. Neden? Çünkü onları finanse eden zaten devlet. Şu hadisi şeriften, sahih oğlu sahih hadis-i şeriften kimse bahsetmez. Bir günlük adalet 70 yıllık ibadete bedeldir. Bu hadis-i şeriften bahsetmez. Bu hadis-i şerifi hiçbir imamdan, hiçbir vaizden, müftüden, din işleri bilmem ne sorumlusundan duymazsınız. Ya da bir tarikat şeyhinden, bir tarikata mensup hocadan duymazsınız. İşte asansörde sevişmek caiz mi? Yok efendim ikinci karıyı almak, üçüncü karınıza şöyle böyle saçma sapan şeylerden bahsedecekler. Onların işi o. Küfür inkar etmek değil. Küfür mevcut olan bir gerçekliğin üstünü örtmek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme 1500 sene önce o yüce Kur'an-ı Kerim, yüce dini mübini İslam inmiş. O cahiliye dönemi bitmiş. Bunlar cahiliye dönemini tekrar geri getirmeye çalışıyorlar. Misvak kullanmak sünnettir. Bilmem ne falan, sarımsak yemeden mescide gitmek bilmem. Bunlarla oyalıyorlar sizi. Bir Allah'ın kulu da demiyor. Ne yapıyorsunuz siz demiyor ya. Bilmiyorsunuz çünkü. Bir tane ayet bileniniz var mı? Yok.
Orada benim o anlattığım hikayede o cahillik benim sonum olacaktı. Şu ayet-i kerimeyi bilmiş olsaydım ve okumuş olsaydım çatır çatır adamlara Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun feasluhu beyne ahaveykum vettekullah demiş olsaydım ben yırtacaktım orada. Ben kurtulacaktım. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Müslüman öldüremezsin sen. Allahu Teala senin bir Müslümanı katletmene müsaade etmiyor. Mümin müminin kardeşidir diyor. Ben senin kardeşinim. Velev ki ben bir günahın içinden çıkmış olarak geleyim. Benim günahımın cezasını kesecek olan Allahu Teala'dır. O vebali ben Allahu Teala'ya ödeyeceğim. Sen beni cezalandıramazsın. Ben senin Müslüman kardeşinim. Mümin müminin kardeşidir. Allahu Teala diyor bunu. Bunu diyebilecektim. Bilmiyorum çünkü. Ne Arapça biliyorum, ne Kur'an-ı Kerim biliyorum. Ya bana soruyorlar işte Kur'an-ı Kerim Türkçe mealinden namazlar okunamaz. Sike sike bileceksin yani bu Arapçayı, affedersin yani. Mecbursun, öğrenmek zorundasın bu Arapçayı. Öğreneceksin babacığım. İki tane Rus düşürmek için Laleli'de biz takla atıyorduk anasını satayım gençken. Rus hatun düşürmek için Rusça öğrendik. O kadar zor olan bir dili öğrendik. Ya. Dedim ki kendi kendime Hüseyin, çok affedersin şeyinin derdine bir sürü şeyler öğreniyorsun. Şu <clears throat> senin ebedi saadetin, ebedi mutluluğun, geçici zevkler için her şeyi her boku öğreniyorsun. Ebedi mutluluğun için neden bu Kur'an-ı Kerim'i anlamıyorsun? Ya mealler sıkıntılıysa, ya tefsirler sıkıntılıysa, onlar da Allah'ın kulu çünkü. Allahu Teala'nın bana indirmiş olduğu kelamı ben niye öğrenmeyeyim? O dilde yazılmış, Arapça dilde yazılmış çünkü. Meryem suresini öyle, biz Kur'an-ı Kerim'i Arapça indirdik diyor. Mecbursun sen Arapça öğrenmek zorundasın. Allah'ına hesap vereceğiz ya. Ya bu cahillik bizim sonumuz olacak arkadaşlar. Bir an önce silkinmemiz gerekiyor. Bir an önce kendimize gelmemiz gerekiyor. Kadın mandıra mı arkadaşım ya? Hayırdır ya, ne hale getirmişsiniz ya? Bir Allah'ın kulu da şunu niye söylemiyor ya? Kadın sütünden hiç yoğurt olur mu ya? Hadi dini geçtim bunu, aklın mantığın vicdanın el veriyor mu ya? Miden kaldırır mı ya? Anne sütünden yoğurt yapacaksın. Ekmeğe bana bana yiyeceksin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Niye uyanmıyorsunuz arkadaşlar? Başınıza daha ne olacak? Ne gelecek başınıza? Depremler olup duruyor. Her gün depremler. Kuraklık zaten kapıda, bilmem ne falan filan. Ah vah demenin bir anlamı var mı? Daha nasıl bir sapıklık içinde olacağız yani? Daha nasıl bir delalet içinde olacağız arkadaşlar? Allah yardımcımız olsun. Ya yardımcımız olsun yani. Vallahi böyle giderse. İşimiz zor. Hadi Allah'a emanet olun.